Sizlerle birlikte Dur, Duru arkadaşımız var yanımda. O benim e, onun da kanalı var. Onun da abone ol- olmanızı isterim gerçi. Belki bilmiyorum. E ne yapalım diyeyim. Bizimle video çekmek istedi. E ne yapalım? E ne yapalım? İsmi Duru, gerçekten tipi de çok güzel arkadaşlar. Baksanıza çok tatlı. Ben tavşiye dönüşeyim mi? Hep böyle kalayım. Bilmem ki diyor. Hmm. Eve gidek. Konuşak. Eve gidek konuşak. Sen evini kur. Sen evini kur. Onun on beş diyor. Tamam. on beşe gidiyoruz hemen. Geldik. Çocuk eşyalarını kaldırdı. Kapıyı kilitle. <laughs> Girmesin hırsız. Aa, kendi kendime gittim bir dakika. <laughs> Arkadaşlar ay, elim ayağıma dolanıyor. İlk defa bir takipçimle karşılaşıyorum. En sevdiğin renk ne? En sevdiğin renk ne? Böyle konuşacak. Mor sen diyor. Lila. Şimdi sen sor. Şimdi sen sor. Sen sor. Ee, sor. Sen. Sende sıra. Sende sıra. Hmm, acaba ne soracak? Bekliyoruz. Şu an arkadaşımızı. Ya, Arkadaşlar biraz yorgunum şu an. Gerçek yaşın kaç diyor. on. <laughs> Ya biraz utanıyorum on deyince ya. Senin. Senin. <laughs> Tamam. <laughs> Arkadaşlar ben gerçeği söylediğimde herkes de bana gerçeği söylüyor. <laughs> Normalde ben gerçeği sö- söylemediğimde herkes bana on yedi der, on beş der. Böyle yok kırk sekiz. Yok abim var, kardeşim var mı diyor da. Yok abim var. Abim var. Yok abim var. Abimin adı Demir bu arada. Çok da yakışıklı birisi. Aa, onun da abisi varmış. Çok benziyoruz. Onun da abisi var. Yok artık. Çok benziyoruz o zaman biz ya. Ana, kombini değiştirdi. Yüzünü pek o kadar çok beğenmedim de. Diğer yerleri çok güzel. Ya benim gözüm gözükmüyor. <laughs> Göz gözü gözükmüyormuş. <laughs> Başka kombin ya. Ew. <laughs> Ya. Çok tatlı. Gözü var mı hakikaten? Bu bence gözü kapalı bir yüz. Bu gözü kapalı değil miydi ya? Gözü kapalı yüzlerden nereden değil mi? Bu gözü kapalı yüzlerden değil mi? Gözü kapalı. Kapalı. Tatlı duruyor. Tatlı duruyor. Ayşe sen kombinini beğendim. Gerçekten mi diyor? Evet. Zaten zaten ne de, ne dediklerimi de videoda duyarsın. Hmm.
Ne yapıyor? Teşekkür. Cicik atıyor. İyice canım benim. İyice canım benim. <laughs> Bak nasıl söylüyorum. Cici canım benim. Rica ederim demek. Niye? <laughs> Bu arada arkadaşlar ben yeni kalktım, o yüzden sesim kötü olabilir. Kötü çıkabilir yani. <laughs> Ya. <laughs> Ben de ben de kombi yapacağım. <laughs> Yapmayayım ya. Ee, bu şapka aslında premium var. Evet. Bende de bende de kodu var. Evet, bende de kodu var. Chia. <laughs> Ak. Ak. Ak ne ya? Çok tatlı diyor. Teşekkür. Teşekkür. Sen daha tatlısın. Sın. Teşekkür, sen daha tatlısın. Tatlı. <laughs> Çıldıracağım. Tatlısın. Ya. <laughs> Gücü katıp ya diyor. <laughs> Böyle arkadaşlar benim premiumum yok. Bütün kombinlerimi kodla yaparım. Ela. Ela kim? Ela. Ela. Gözlerimin rengi Ela. Başına bela. <laughs> Başına bela. Aha. Ela geldi. Ela. Lan ben mouse mu kullanıyorum? Ben neden bilmiyorum. En sevdiği sevdiği yemek neymiş? <laughs> Benim en sevdiğim yemek ne? En sevdiğin yemek ne? Arkadaşlar ben şöyle bir şey var bende. Ee, <laughs> ben çılgınlar gibi noodle seviyorum. Şey seviyorum, hamburger. Aha! Hamburger. Hamburger.
Ve noodle. Hamburger ve noodle. Aa! Noodle hamburger. Direkt böyle yazalım. Noodle hamburger. Ben her zaman yiyorum. <laughs> Noodle da severim diyor. Her zaman. Her zaman. Her zaman. <laughs> Her zaman noodle. <laughs> E, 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 e. <laughs> Telefonun markası ne? E, Samsung. <laughs> Samsung nasıl yazılıyordu? Samsung. Sung. Doğru mu yazdım lan? Samsung. Sa- Samsung. Sa buradaki bir tane sağ silebilir miyiz? Samsung. Samsung. Note dokuz. Benim Redmi Note dokuz. Okuyamıyorum ki. <laughs> Ne oluyor lan? Bu kim? Buraya neden herkes geliyor? Buraya herkes geliyor. Geliyor. Neden? Buraya herkes neden geliyor? Ee, şey. Bildirim geldi ama neyse. Anne yürü yürü. <laughs> Bilmem vallahi, herkes geliyor diyor. Mıknatıs var. <laughs> Mıknatıs. Mıknatıs var galiba. <laughs> Mıknatıs var galiba. <laughs> Hmm, bu arada benim gerçekten e, <laughs> gülüyor galiba diyor. Şarjın ne yapacaksın <laughs> şarjımı? altmış yedi. altmış yedi. <laughs> Benim otuz iki diyor. Ya ben gece boyu, boyu şarjda bırakıyorum. Şarj şa, şarjda. Benimkisi gece boyu şarjda. Böyle çıktı. Bu ne la böyle? Ben bunu mu yazdım? Ben bunu mu yazdım? Pardon da ben bunu mu yazdım? <laughs> Em, şey. Sen sence benim gerçekte tipim nasıl? Çok merak ediyorum insanların gözünde nasıl? Tipim. Tipim. Tipim nasıl? Bir videomda göstermiştim yüzümü. Bir videoda o da gösterdim. İyi çünkü videodan gördüm. Tamam. <laughs> O ne? <laughs> O ne? O ne? <laughs> O ne? <laughs> Uzaydan bir cisim yaklaşıyor. Uzaydan bir <laughs> bir cisim yaklaşıyor. Yaklaşıyor. Uzaydan bir cisim. <laughs> Cisim. Uzaydan bir cisim. Bir cisim. Kanka var. Kim diyor onu? Uzaydan uzaydan. Neyse yazdıklarım çıkmasa da konuştuk. Aa, o da arkadaşın ne yapmadı? Yaptı. Yaptı. <laughs> Ya. Hani bir de tat, tatlı konuşuyorum. Aa, sevindim. Arkadaşlar çok sevindim. İlk defa ilk defa defa ilk defa takipçimle karşılaşıyorum. Bu- Benim gerçek ismim gerçek ismim Destiinnaa. Benim gerçek ismim Destiinnaa. Ama bana Destoş diyorlar. Ama bana Destoş diyorlar. Aa, güzel ismim var diyor. Ya. Ya. Teşekkür. Beni çok mutlu ettin. Ettin. Bir de sabah sabah. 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 Sabah sabah. <laughs> Gülüyor. <laughs> Sabah. Beni çok mutlu ettin sabah sabah diyorum. <laughs> Sabah sabah. <laughs> Ya en sevdiğin hayvan ne? En sevdiğin hayvan. En sevdiğin hayvan. En sevdiğin hayvan? Arkadaşlar tavşik derse çok mutlu olurum. Tavşik derse aşırı mutlu olurum. Çünkü ben de tavşanım. Gösteririm. Lan! Tavşan dedi. <laughs> Oley! Oley! Tavşan benim. <laughs> Tavşiyim. Ben. Tavşiyim ben. Gerçekte. Dişlerim öyle. Tavşan çok tatlı ama. Bir videomda göstereceğim. Bundan sonraki ki videoda video o Tavşik olduğumu, olduğumu kanıtlayacağım. <laughs> Düşünsenize bunun hepsine sansür çıkarmış. <laughs> Oha, hiçbirisi çıkmadı. Bundan sonraki videoda tavşik olduğumu kanıtlayacağım. <laughs> O ne bak, tamam mı? <laughs> Tamam mı? O ne bak, tamam mı? <laughs> Ona baksın, kanıtlayacağım. <laughs> Tamam bakarım diyor. <laughs> Dişlerim öyle ama. <laughs> Burada video da çok güzel çıkıyor maşallah. Çok güzel. Çok güzel bir kız. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Tipin mük diyelim. Tipin, tipin mük. Mük, mükemmel. Çok sevdim. Aşırı sevdim.
Günaydın, günaydın. Sen konuşurken seni görüyorlar mı şekerim?
Ben videodayım teyze. Teyzem geldi de.
Hmm.
Takipçimle konuşuyorum. Teşekkür ediyor. Y C. Canım.
Seni görüyor mu teyze?
Ben video çekiyorum. O da bakacak. YouTube'a atacağım.
Konuşmalarını duyuyor mu?
Evet.
Hmm. Kaç takipçi var şu an?
yirmi altı idi en son.
Hmm.
Değil mi bak? Ya herkes doluşuyor be eve ya.
Yok, şu an burada canlı yayında kaç kişi var?
Can, canlı yayın değil ki bu.
Değil mi?
Evet, normal video. Neyse biz tar geri konuşalım. Selam. Destoş ne dersin diyor. Bu ark olalım mı diyor da. Olsun. Olsun. E, <laughs> olsun. O tamam. Olsun, bir şey olmadı. Bu sansür olayını, bu sansür olayını kaldırması lazım Roblox'un. Acil. <laughs> Acil sansür olayını kaldırın.
İsmim iki. He? Tamam iki. <laughs> Tamam iki. Tamam. Senin ismin iki. <laughs> Tamam. Senin ismin iki. <laughs> İsmin gerçekten iki mi? Murat. Hayır iki. <laughs> İşte hayır iki. <laughs> Tamam tamam. Tamam. <laughs> Bu acaba beni tanıyor mu? Hadi, hadi Duru tanıyor da Duru çok iyi tanıyor. Aşkım ya. Tamam. Hmm. Canım. Uy be, eve erkek geldi. Bir kız kızaydık. Eve erkek geldi. İş bozuldu. Ya gözüme bak. Bakıyorum. <laughs> Yok oluyor. <laughs> Ya ya ama güzel. Ama güzel. Ya ama güzel. Benden güzel gözüküyor. Hani arkadaşlar güzel. Hakikaten şey yapmak için demiyorum. Hakikaten güzel. Ya tatlı duruyor. Gözü kapalı yüzlerden bayılırım böyle ben. Gözü kapalı böyle. Hmm, çok tatlı oluyor. Benle bir şey mi var? Ne mi var? Ne mi var? Ne var canım? Bu arada ismi gerçekten Murat'mış. Ne var sende? Ne var sende? Bana bak, premium dersen. Premium dersen. Buradan bir balta çıkarırım. <laughs> Kafana kafana yapıştırırım. Ne? Sansür oldu o yazdın. Ya şu sansür olayını kaldırsalar çok iyi olur. Boş verin. Ben hiçbir şeyi boş vermem. Ben hiçbir şeyi boş vermem.
Boş vermem. Dolu veririm. <laughs> Ben hiçbir şey boş vermem. Dolu veririm. Ya. Ne yapayım? Halay <laughs> Söyle söyle. <laughs> Gel biz. Biz. Senle. Senle. Kız kıza. Kız kıza. Gezelim. Gezelim. <laughs> Gel biz senle kız kıza gezelim. Kız kıza, kız kıza, kız kıza gezelim. Kız kıza gelin, gezelim bu gece. İyi. Hadi. Ben de çıkaydım. <laughs> Piu. Hadi gel. Onu orada bırakalım. <laughs> O artık orada yaşayacak. Nereye gideceğiz? Sahile gidelim. Gece oldu. Sahil, sahil, sahil. Lan! Klavye açılmıyor. Sahil. <laughs> Sahil. Sahil. Tamam. Koş. Gel tık tık tık. Koş deyince benim halim. <laughs> Ya. Nereden gidiyorsun? <laughs> Nereden gidiyorsun? Ha? Duru neredesin? <laughs> Duru kayboldu. İnternet yavaşlığı mı var? Bana mı öyle geliyor? Kız kestirme yolları biliyor lan. Ben bu yolu bilmiyorum. Ben bu yolu bilmiyorum. <laughs> Dertli dermanım yoktu. Kış kışa gidelim ye. Hadi. Ya ya oturmuyor. Ha, oturdum. Ah, kola aldı. Ben, ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Hı. Teşekkür. Teşekkür canım. Canım benim. Teşekkür canım benim.
Hadi arkadaşlar, ister, isterseniz bu arkadaşımız gibi bana ark, ark atıp sizinle de böyle video çekebilirim. Aa, nerede? Nereye gitti? Bir dakika bakayım. Aa, oyundan mı çıktı? Aa, oyundan çıkmış. Daha hoşça kal bile diyememiştik. Ya. Herhalde kahvaltı yapacak. Bilmiyorum. Ama neyse, biz videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz arkadaş, arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buradan da Duru'ya selamlar söylüyorum. Beni gerçekten çok mutlu etti. İlk kez bir takipçimle karşılaştım. Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ee, bye bye. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.